AK Partili bürokratlar birden çok yerden, hatta dolar üzerinden maaş, prim, ikramiye, huzur hakkı, kar payı almaya, zenginleşmeye devam ediyor. Örnek AK Partili Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan. Aynı zamanda Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın yönetim kurulu üyesi. Bakan yardımcılığı aylık maaşı 85.401 lira. Bankadan aldığı aylık huzur hakkı 18.796 dolar. Güncel kurla 528 bin lira. İşte burada da belgesi mevcut. Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın genel kurul toplantı tutanağı. Toplam aylık geliri 613 bin lira. Yani 53 asgari ücrete denk geliyor. Aynı zamanda AK Partili Vakıflar Genel Müdürü Sinan Aksu. Genel müdürlük maaşı 53.628 lira. Bankadan yönetim kurulu üyesi olarak aldığı aylık huzur hakkı tutarı Türk lirası olarak 528 bin lira. Aylık toplam geliri 581 bin lira. 51 asgari ücrete denk geliyor. Şimdi gelelim Türk Telekom'a. Türk Telekom'da 4 tane Ulaştırma Altyapı Bakan Yardımcısının 4'ü de görev almış durumda. Ömer Fatih Sayan Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Ulaştırma Altyapı Bakan Yardımcısı. Enver İskurt Bakan Yardımcısı, Türk Telekom Yönetim Kurulu üyesi. Osman Boyraz, TT Mobil'in Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Dursun Ünüvar, TT Mobil'in Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi bununla bitiyor mu? Bununla da bitmiyor. Şimdi size bir soru. Türk Telekom'un bir alt şirketi olan TT Net'in internet şirketinin yönetim kurulu başkanı kim? Kim? Şahap Kavcıoğlu, BDDK Başkanı. BDDK Başkanı'nın bir internet şirketinin yönetim kurulunda ne işi var? İşte liyakatsizlik budur ve sonuçlarını da ülke olarak aynı anda fakirleşerek hep birlikte yaşıyoruz. Değerli milletvekilleri, vatandaşlarımız ekonomik krizin altında ezilirken, gençlerimiz işsiz kalırken, esnafımız kepenk kapatırken, emekliler 5.000 liraya muhtaç edilirken AK Partili bürokratlar zenginleşmeye, lüks ve şatafat içinde yaşamaya devam ediyor.